Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca ve Bilim Kurulu tarafından yapılan son değerlendirmelere göre ülkemizde son bir haftalık periyotta bakıldığında iller arasında koronavirüs vaka sayıları artışlarında ciddi derecede kötü gelişmeler olduğu ifade edilirken özellikle genel ortamaya göre 24 kat daha virüsün vaka sayılarının, ölüm oranlarının arttığı dile getirilmiş durumda yapılan son değerlendirmelere göre. Bazı illerimiz var ki bu illerde özellikle İstanbul başta olmak üzere Siirt gibi, Diyarbakır gibi, Bingöl gibi doğu illerimizde özellikle koronavirüs vaka sayılarının ciddi derecede arttığı, genel ortalamada ise 24 kat ciddi derecede artış olduğu ifade ediliyor yapılan açıklamalarda. En son ertelenen kabine toplantısının bu kapsamda değil de yangınlardan dolayı ertelendiği, bunun sebebinin ise ülkemizde çıkan yangınlardan dolayı ertelenen kabine toplantısının önümüzdeki hafta içerisinde tekrardan yapılanarak bu 24 kat artan illere gerekli yasak tedbir işlemlerinin getirilebileceği ifade ediliyor. Özellikle tekrardan sokağa çıkma yasakları gündemde, hafta içi yasakları, hafta sonu yasakları, iller arası seyahat yasaklarının gündemde olduğu ifade ediliyor. Bir de aşı olmayanlar hakkında gerekli kısıtlamaların getirilebileceği dile getiriliyor yapılan açıklamalara göre. Bu 24 kat artıştan sonra yapılan açıklamalarda özellikle bilim kurulu üyeleri Tevfik Özlü, Yeşim Taşova gibi bilim kurulu üyelerimizin yaptığı açıklamalara göre sizce de artış gösteren bu yerlere yeni yasaklar getirilmeli mi? 24 kat artan yerlere yeni sokağa çıkma yasakları, hafta sonu, hafta içi yasakları getirilmeli mi? Ya da ülke geneli genel bir yasağa ihtiyacımız var mı? Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.